Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar tunus işi bir çalışma yaptım. Modelimiz son derece kolay. Gördüğünüz gibi bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Yine herhangi bir kayma, yamulma yok. Kıyılarımız bu şekilde. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar örneğimiz. Yapımında anti-pilling özelliği olan orta kalınlıkta bir ip kullandım. Buna uygun olarak da 3,5 numaralı tunus tığı kullandım. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlıyorsunuz. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. Çok sık olmayan zincirler çekiyorum. Sonrasında zincirlerin içinden ilmek çıkararak devam ediyorum. Çift sayı olarak ilmek çıkarıyoruz. Modelimiz iki ilmek üzerine birer tane de kenar ilmekleri, yani çift sayı ilmek topluyoruz. Şöyle 12, iki tane daha çıkaralım. 14 tane ilmek üzerine modeli gösteriyorum. Şimdi geriye topluyoruz. Bundan sonraki sırada hemen modelin yapımına başlıyorum. Sıra sonuna kadar topladım. Zeminimizi hazırladık. Şimdi tığımda kenar ilmeğim, ipimi öne alıyorum. Sıradaki iki ilmeği şöyle tığıma geçiriyorum. Bakın ipimiz önde. İpi şuradan hafif tutuyorum. Ve iki ilmeği birlikte şöyle örüyorum. Sonrasında tekrar ipimi öne alıyorum. Ve bu iki ilmeği bir kez daha örüyorum.
İki defa ters örgü yaparak ördük. Şimdi sıradakine geçiyorum. Yine bakın ipim önde. İki ilmeği tığıma aldım. Şuradan hafif tutuyorum. Ve iki ilmeği ördükten sonra ipi tekrar tığımın önüne alıp bu iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Aynı şekilde her iki ilmeği ters örgüyle bu şekilde iki defa örüyoruz. İpimi şuradan tutuyorum. Bakın tuttuğunuz zaman kastırma yapmasın diye bu şekilde bakın örneğimiz. İpim önde, iki ilmeği iki defa örüyoruz ters örgüyle. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde ördükten sonra kenar ilmeğini tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde ilk sıramızı yaptık. Şimdi ilmeklerimi geriye topluyorum. Bu geriye toplarken arkadaşlar çok sıkmayalım ilmeklerimizi. Arada bir sıra ilmek tepelerine batarak örgümüz var. Şuradaki ters örgü gibi duran ilmeklerimiz çok sıkı olmasın diye gevşek gevşek geriye aldım. Şimdi bakın tığımdaki kenar ilmeğim, hemen yanındaki ters örgü gibi duran tepe ilmeğimiz var. Ona batarak ilmek çıkarıyorum. Sıradakine batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün tepelere bata bata yine 14 tane ilmeğimizi topluyorum. Şöyle en sonuncuya yine normal batıp sırayı tamamladım. Şimdi ilmeklerimi geriye alıyorum.
İki örnek arasında böyle bir sıra düzümüz var. Şimdi burada yaptığımızın aynısını yaparak devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ipimi öne alıp sıradaki iki ilmeği tığıma geçiriyorum. Şöyle bir defa örüp tekrar ipimi öne alıp şöyle bir kez daha örüp aynı şekilde hemen sıradaki iki ilmeğimi alıyorum. Bir ördüm, ipim önde. Tekrar bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi son derece kolay örneğimiz. Şu hazırladığımız zeminin üstüne modelimiz denk geliyor. Bu şekilde ilerliyor. Zaten videomun başında göstermiştim. Sonuç böyle arkadaşlar. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.